Merhabalar, Gündem Politika ile karşınızdayız. Yine siyasetin sıcak gündemlerini konuşacağız. on dört Mayıs seçimleri yaklaşırken tabii ki Ankara hareketli, ittifaklar cephesinde çeşitli görüşmeler var, tartışmalar var. Cumhurbaşkanlığını açıklayanlar var, başvuranlar var ve imza toplayanlar var. Onun dışında partilerde de aday adaylığı hareketliliği sürüyor. Onun dışında da dediğim gibi ittifaklarda da çeşitli görüşmeler yapılıyor. Bugün biraz hem e, Emek ve Özgürlük İttifakı açısından süreç nasıl ilerliyor, hem de Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı açısından neler yaşanıyor, bunları konuşacağız. Bütün bunları Fatih Polat'la birlikte yorumlayacağız. Fatih merhaba.
Merhaba.
Şimdi tabii siyasi partilerin ittifak protokolleri birer birer sunuluyor. Yarın da Emek ve Özgürlük İttifakı Y S K'ya sunacak protokolleri. Tabii bunun öncesinde görüşmeler var. Ee, ama bir önce şunu konuşalım. Ee, Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda Emek ve Özgürlük İttifakı önemli bir hamle yaptı. Aday çıkarmayacağını e, ilan etti. E, bununla birlikte de parlamento seçimleri açısından da aslında geçen hafta Türkiye İşçi Partisi, Emek Partisi, H D P'nin e, Emek ve Özgürlük çatısı altında seçime gireceğine dair çeşitli haberler de yansıdı. Tabii bunlar hakkında nasıl olacağı, formülleri nasıl olacağı konuşuluyor. Biraz Emek ve Özgürlük İttifakı'nın hem Cumhurbaşkanlığı adaylığı hamlesi hem de bu süreç açısından yorumlamaya başlayalım. Herhalde çok önemli bir hamleydi Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusu.
Hı hı. Evet evet. Şimdi tabii burada şöyle bir, şuna da dikkat çekmek lazım. Daha önce e, yani aslında bu bunun, bunun bir e, güçlü bir ihtimali olduğu biliniyordu. Yani aday çek adayını çekmesinin. E, ama diğer taraftan belli çevrelerde belli bir tazyiğin uygulandığını, e, aday göstermenin e, A K P'ye yarayacağıyla sınırlı bir siyasi yorum yapanlar oldu. Diğer taraftan adayını e, aday göstermeyeceğini, aday çekmek demiyoruz burada çünkü aday düşünüyordu aslında e, Emek Özgürlük İttifakı ama e, deklare edip bir aday çalışması yapmamıştı ve e, dolayısıyla aday çıkarmayacağını ifade etmiş oldu ve burada da e, bu sefer neden doğrudan Kılıçdaroğlu'na e, işaret edilmedi yönlü şeyler var.
Evet, öyle tartışmalar.
Yani e, dolayısıyla o bunlara da ya o zaman siz kurduğunuz partilerde ona göre bir şey alırsınız demek düşüyor. Zira e, nihayetinde farklı e, e, programlara ve hedeflere sahip partiler, e, onların oluşturduğu ittifakların da bir tercih ve üslubu var. Elbette bu e, bunun aslında Kılıçdaroğlu lehine bir fotoğraf oluşturduğu da açık. E, bu aslında e, tek adam yönetimine e, son vermek, ilk turda son vermek bakımından son derece e, önemli ve sorumlu bir yaklaşım oldu aslında ittifakın, Emek ve Özgürlük İttifakı açısından bunun altını çizmek gerekir diye düşünüyorum.
Ee, diğer taraftan da az bir zaman kaldı. Yarın işte dediğin gibi protokol tamamlanıp Y S K'ya verilmesi gerekiyor ve netleşmeyen şeyler var. Ee, işte Sol Parti'nin durumunu işaret etmek gerekir. Dün H D P Eş Genel Başkanı e, Sayın Mithat Sancar'ın da bir açıklamasıyla aslında H D P'nin genişleyebileceğine dair bu bir, e, bir resmi ifade olarak yansımış oldu. Ama bu aslında Ocak ayından itibaren vardı. Yani e, bu görüşmeler devam ediyordu. E, henüz netleşmiş bir durumdan söz edemeyiz bugün itibariyle. E, işte bizim bu hani programımızın yayınlandığı saatlerde e, Sol Parti Parti Meclisi toplantısı olacak ve orada kararını netleştirmiş olacak.
Nihai karar açıklanır.
Evet. Bugün T K P için net bir şey söyleyebiliriz. Bu yeni durumu T K P için hani Sol Partili diyaloğun sürdüğü gibi bir e, fotoğraf içinde e, çünkü bir, bir, bir taraftan da bir sosyalist güç birliği var. E, ve aynı zamanda çeşitli platformda mücadele, ortak mücadeleler yapılan bir partiden söz ediyoruz T K P deyince. Onun tavrı merak ediliyordu. Bir değişiklik olacak mı diye. E, T K P'den e, bugün bu sabah itibariyle yansıyan son açıklamada e, T K P'nin kendisinin ittifak dışında seksen bir ilde seçime gireceği şeklinde.
seksen bir ilde kendisi adaylığıyla. Evet, T K P'den de böyle açıklama yaptı. Dediğin gibi Sol Parti'nin e, tutumu e, netleşecek yakın bir zamanda. Emek ve Özgürlük İttifakı da yarın yola nasıl devam edeceğini belirleyecek ve Yüksek Seçim Kurulu'na da bir e, ittifak protokolü sunulacak. E, tabii şimdi şu açıdan Fatih, e, şimdi iki ittifak var. Aslında e, müstakbel iktidar adayı Millet İttifakı açısından da e, bir restorasyon programı olduğunu aslında emekçiler açısından e, daha farklı şeyler açısından tartışabiliyoruz.
Hı hı.
Yeni parlamento dengesi açısından Emek ve Özgürlük İttifakı'nın e, alacağı yer de önemli duruyor. Tabii ki burada sen Sosyalist Güç Birliği açısından da bahsederken işte mücadele ortaklığı, zaten sokakta böyle bir şeyin birliği vardı zaten mücadele açısından da.
Evet.
Bakalım bu çerçeve açısından nasıl bir tablo çıkacak. Biz de bunların tüm detaylarını yarın da tekrar Evrensel'de aktarmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Şimdi bu adaylık meselesiyle ilgili bugün iktidar gazetelerinde çokça manşet vardı.
Hı hı.
Köşe yazarları yazdı. Birkaç örnek açısından Mehmet Barlas artık Kandil'in resmi adayı Kılıçdaroğlu yazdı. Bir de şöyle devam ediyor. Kürtlerin gerçek dostu Erdoğan'dır diyor. Kürt sorunuyla yüzleşme cesaretini göstermiştir. Kimse buna itiraz edemez. Gerçek dost Erdoğan'dır. H D P'lilere sorun, doksan bir yılından beri buradasınız. Kürtler için ne yaptınız diye bir yazı yazdı. Yine Sabah gazetesinde Bercan Tutar da bu ittifakı C I A, P K K ve H D P'nin ittifakı diye duyurdu. Biraz iktidar medyası da aslında elinde biraz bu şey kaldı.
Evet, evet.
Buradan da devam edecek gibi duruyor.
Evet, bu tabii bu şimdi bu yazarlar için hani e, tedaviye ihtiyacı var desek hastalara hakaret olur. <laughs> Yani bunlar için hiçbir şey yapılamaz. E, tabii bu, bu şu anlama geliyor yani e, araştırma şirketleri açısından da.
Ümitsiz vaka.
Şimdi A K P'den, iktidardan on altı ihale aldığı ortaya çıkan birisi örneğin yine benzer bir üslupla bir televizyon kanalında konuşuyor, terk ediyor. Yahut da sürekli e, aslında fotoğrafı A K P lehine e, çarpıtan paylaşımlar yapanlara bakıyorsunuz. Gene A K P'den çokça ihale alan simalar bunlar. E, bu isimler açısından da hayatlarının en konforlu dönemini belki A K P döneminde yaşadılar. Bunların da tabii bu konforunu tehdit eden bir değişim söz konusu olacak. E, <coughs> iktidar <laughs> cephesindeki toplam rahatsızlığın, yani panik havasının e, bir yansıması olarak görmek gerekir. Yani bazıları için bu dönem gerçekten e, yani turnusol bir dönem aslında bu. Yani e, bir böyle bir şey var. Aslında çoktan gazeteciliğin dışına düşmüş isimler bunlar. Yani etik standartlar içinde bunları tartışamıyoruz. Ama diğer taraftan şunu da ifade etmek lazım. E, kulis haberciliği e, açısından ortaya konulan kimi haberler, e, sosyal medya paylaşımları. Burada şöyle oluyor tabii. E, bunu Twitter kullanıcısı ise bu gazeteci, e, işte bunu bunun e, böyle bu tür payla- kulis adı altındaki yapılan paylaşımların işte bir şekilde bu dönemde ilgi görmesi, onların bir şekilde işte fazla takip edilmesi, yeniden paylaşılması, e, bir belki takip sayısı, sayısını arttıracak yönlü bir şey var. Coşkulu bir ruh hali var ve manipülasyona da açık bilgiler paylaşılıyor. Ee, çok haber yapıldı böyle açıkçası.
Evet, özellikle seçim dönemi.
Bunlar ciddi, tabii tabii ciddi bilgi kirliliğine yol açıyor. Örneğin ittifak e, partileri açısından, Emek ve Özgürlük İttifakı açısından şu an itibariyle gerçekten e, net olan şey e, bu bileşenlerin e, yani bu program yapıldığı itibariyle Emek ve Özgürlük İttifakı olarak girme iradesi. Yani Ee, en net olarak bunun altını çizebiliriz. Onun dışındaki şeylerde görüşmeler sürüyor. Bu girme biçimi nasıl olacak? Bir de ayrıca diyelim H D P'nin tabii kapatılma tehdidi karşısında Yeşiller ve Sol Gelecek'ten girme gibi bir durumun net olduğunu söyleyebiliriz. Diğerleriyle ilgili müzakereler sürüyor. Dolayısıyla bunun haricindeki şeylerin hepsi ihtimal olarak ifade edilmeli. E, çünkü zaten o onlara sorulsa zaten bu tür kulisler yapılamaz yani. Partilerle ilgili, evet.
Sıkıntı biraz orada zaten. Şeylere e,
Bir de tabii şunu da ekleyelim Erdi, belki hani vekillik meselesi, gazetecilik alanında bir kirlenme var.
tabii.
Vekillikle ilgili de e, bu dönemde bir şekilde e, partilerin gözüne girmeye dönük E, yahut da partilerin karar verici mekanizmalarının gözüne girmeye dönük bir çaba oluyor. E, sosyal medya e, örneğin e, burada en hareketli alanlardan biri haline geldi. Önceden başka mekanizmalardı ama şimdi burası en, hem en kolay kendini ifade ettiği, insanların işte e, bir tuşla e, derdini anlatabildikleri, e, kafalarındaki tasarımı realize ettikleri e, alan olması itibariyle belki böyle. E, ve bu alanda da gerçekten e, yani ağır başlığın artık kara borsaya düştüğü bir döneme girdik açıkçası. Yani <coughs> paylaşımların kalitesi düştü. Diğer taraftan belli bir siyasi temsil bugüne kadar diyelim bakıyorsunuz hayatta belli bir siyasi temsil ve iddiayla durmuş olanların yaptıkları polemikler ne e, politik teorik bir derinlik içeriyor ne de bir etik standart e, kaygısı güdüyor ya da işte bir şekilde e, görünür olma, bir tarafın lehine ateşli bir savunuculuk yaparak e, bir de o taraf eğer vekil şeyi içinde bir e, potansiyel taşıyorsa bunu çeşitli kanatlardan, aslında tek bir yer açısından söyleyemeyiz bunu. Çok çeşitli kanatlardan, bunu iktidardan muhalefete kadar aslında e, burada bir şey var. E, canlı bir durum var yani ama bir o kadar da tabii etik olarak sorumlu bir durum var.
Tabii bu kulis haberciliğinin geçti. Bu özellikle ittifak sürecinde de başından beri, seçim döneminden beri aslında zararlı şeylere de neden oldu.
Evet, tekzip edildi haberler.
Çeşitli yıp-, tabii yıpranmışlıklar da yaşandı.
Evet.
Biraz tabii dediğin gibi gazetecilik açısından da biraz sıkıntılı durumlar. Şimdi e, çokça tartışılan bir şey de Muharrem İnce, e, Fatih.
Evet.
Şimdi e, geçtiğimiz gün Habertürk'te de çıktı. E, işte oyunun yüzde otuzlarda olduğunu, işte belki benle Kılıçdaroğlu kalırız dedi, o benim lehime çekilir dedi. E, işte partisinin oyunu yüzde ona dayandığını söyledi ama görüyoruz ki as- aslında gerçek böyle mi? Onu çok bilemiyoruz şu an sonuçta anket şirketleri açısından da henüz öyle bir tablo yok. E, imza süreci de sürüyor. E, yanılmıyorsam son şu dakikalara kadar otuz bin civarındaydı. yüz bin imza toplaması gerekiyor. Bir taraftan da İnce'ye dönük e, çekilme çağrıları da yapıyor, yapılıyor. İnce'nin geçmişe dönük, C H P'ye dönük şeyleri de var. Biraz İnce ne yapmak istiyor, sen nasıl görüyorsun bu tartışmaları, biraz burayı da yorumlayalım.
Yani burada tabii e, önce şunu ifade etmekte fayda var. Yani e, Muharrem Bey'in aldığı oy bir kere Cumhurbaşkanlığı seçimi açısından bir, yine kutup, bir kutuplaşma anında E, onun kişiliğinin ötesinde bir oy olarak okunmalı.
Tabii.
E, aynı şey aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi için de geçerli. Orada belki İmamoğlu'nun e, bir adaylıktan sonra bir performansından ve e, iptal e, kazanılan seçimin gerçekten e, ağır bir hukuksuzlukla çeşitli yani manşetlerden, iktidara yakın gazetelerin, iktidar gazetelerinin manşetlerinden Y S K'ya kadar pek çok mekanizma işletilerek İstanbul seçimleri, kazanılmış olan seçimler iptal edilip tekrarlanmıştı. O süreçteki tutumundaki olumluluklar açısından, yani bir bir şekilde halkla birlikte aktif kendine destek verenlerle ilgili tutum alması açısından bir şeyden söz edebiliriz. Ama şunu da ifade etmemiz gerekir. Ee, daha önce belli bir alanda İstanbul'un bir ilçesiyle sınırlı bir belediye başkanıydı. Ve e, Erdoğan'ın da iktidar yürüyüşünün başladığı yer. Yani yirmi beş yıl sonra aslında muhalefet toplam olarak A K P'den İstanbul Belediyesi'ni İstanbul'u almak için, bunun siyasi anlamının da çok büyük olduğunu ifade etmek lazım. Buna tabii ki diğer büyük şeyleri de ekleyelim. Bir tutum aldı. Burada tabii oy yığını açısından H D P'ye de özel bir yer biçmek gerekir. Diğer taraftan aslında C H P'li olmayan sol sosyalist bir sürü şey, kişi, parti, e, parti taraftarları e, A K P'nin kaybetmesi için iktidarı zayıflatmak adına tercih kullandılar. Şimdi buradan bakarak örneğin ya benim potansiyelim bu, bu bir de kışkırtıldığı zaman sorunlu bir fotoğraf ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Muharrem İnce de biraz kendinden menkul olarak yanına artı bir şey koymadan, diyelim ben bu kadar şeye sahibim. Şu son dönemde ortaya koyduğu kamuoyu araştırmaları da tabii gayri ciddi. Neden? Ya şimdi eğer öyleyse o zaman şeyin de Erdoğan ve Kılıçdaroğlu'nun da şeyin desteğini yüzde otuzlarda görmemiz lazım. Hani bunu söyleyen tek bir araştırma şirketi yok. Yani dolayısıyla burada şey bir yaklaşım var. Yani e, tabii ben orada bir politikada iddia sahibi olmak e, bir yandan önemlidir. E, biz onu e, yani e, bazıları olumlu görebilir, bazıları eleştirebilir. İddia sahibi olmak önemlidir ama bir yandan da Türkiye kritik bir seçime giderken bu iddia nasıl, neye tekabül etmektedir? Yani şöyle bir şeyden şöyle anlaşılmamalı. Yani şimdi e, Hitler de iddia sahibiydi. Yani her iddiayı takdir edecek değiliz. <laughs> Yani dolayısıyla burada ben çok bu dönem pozitif anlamda Türkiye'nin tek adam iktidarının büyük yıkıcılığını yaşadığı, e, pek çok e, seçilmiş siyasetçilerin cezaevinde olduğu, seçilmiş belediyelere kayyum atandığı belediye başkanlarının ceza, işte Selçuk Mızraklı ile Selahattin Demirtaş şimdi aynı cezaevinde, aynı hücrede, aynı hücredeler. E, bu, bu siyasetin nihayetinde burada tabii ki e, o süreçte C H P'nin de sorumlu bir tutumunu tekrar hatırlatmamız gerekir.
E, diğer taraftan ekonominin geldiği boyut. Yani e, pek çok alanda büyük yıkıcılıklar var. Depremin sonuçları. Şimdi e, dolayısıyla yani e, aslında iki bin ikiden itibaren e, pek çok alanda büyük yıkımlar yaşayan, e, burada depremi aslında bir simge olarak genelleştirebiliriz. Pek çok alanı teşmil edebiliriz. Bir fotoğraf var. Dolayısıyla siz bunun e, zayıflatılması yönünde bir pozisyon alıyorsunuz. Yani çünkü bu böyle bir şey, kutuplaşma bu yönde ya da bunun dışında mı bir şey tutum alıyorsunuz? Ee, şöyle bir şey de değil yani. Örneğin hani diyelim e, kapitalizme karşı bir partisinizdir. Yani e, diyelim ayrı bir pozisyon alabilirsiniz. Dersiniz ki ya ben kapitalizmle mücadele ediyorum. Benim tek başıma meselem A K P değil. Ee, böyle bir performans ve programatik durumun içinde de görmüyoruz zaten Muharrem İnce'nin hani e, pozisyonunu. Ben e, büyük oranda aslında e, pozisyonunu yitirmiş, C H P içindeki iddiasını da gerçekleştirememiş e, ve e, düştüğü zeminde de, şu anda bulunduğu zeminde de bu kutuplaşma içinde e, ağırlıklı olarak da diyelim iki ana blok açısından bakarsak bir A K P'ye karşı bir restorasyon seçeneği olarak öne çıkan Millet İttifakı'nı büyük ölçüde onu zayıflatmak üzere bir pozisyonda görüyoruz. Dolayısıyla bu tam o nedenle de böyle, çünkü bazen şöyle oluyor. Şimdi televizyon kanalları açısından da aslında ya ben çıkarım sözümü söylerim şeyi ayrı. Siz şimdi hangi bağlam içine yerleştiriliyorsunuz? Hangi, nasıl çerçeveleniyorsunuz? Söylediğiniz şey nereye, söylemedikleriniz nereye bağlanıyor? Yani bir, bir şeyi, bir siyasetçinin bir şeyleri söylemesi kadar söylememesi de önemli. Yani örneğin çıkarsınız bir kanala, ağırlıklı olarak e, kullandığınız, kurduğunuz on cümleden yedisi diyelim Millet İttifakı'nı eleştirmek üzere. Bunlardan iki tanesi ortada, bir tanesi de belki ona da bir laf söyleyeyim diye Cumhur İttifakı'nı eleştirmek üzere. Dolayısıyla burada artık e, problemli bir durum var demektir. Ben tabii siyaseten daha ağır sorunlarla malul, artık e, şeyini doldurmuş, yani neslini doldurmuş, ömrünü doldurmuş bir siyasetçi diyeceğim ama buradan da şunu da söylemek istemem. Yani dünyada e, seksenli yaşlarda e, felsefede iz bırakan, e, sosyalizm açısından iz bırakan isimler var. Dolayısıyla yani e, sadece onu açıklayamayız ama temsil ettiği, savunduğu değerler bakımından, e, yaptığı siyaset tarzı bakımından ömrünü doldurduğu söylenebilir.
Bir de şey, o bu her zaman konuşulan şey bu iki bin on sekiz seçimleri açısından orada da işte o gün ortada yoktu, eleştiriler vardı. İşte adam kazandı demişti. Sonra da geçen Fatih Altaylı sorduğunda Diyelim çok kritik bir şeydi seçim. Kılıçdaroğlu kırk yedide, siz yüzde beş aldınız. İşte şöyle sordu hatta, insan içine çıkabilecek misiniz bir daha? O da ben bu riski alıyorum dedi. Şimdi bu söylenenler açısından şimdi risk var. İkinci tura kalsın diyor. O zaman onlara altmış olsun diyor. Biraz da gerçekten gerçeküstü bir durumda da yaşıyor. Bakalım İnce tartışması da nereye gidecek? Onu da göreceğiz. Herhalde bir Kılıçdaroğlu'yla da bir görüşme yakın zamanda olacak. Ona dair de tırnak içinde kulis haberler çıktı.
Ya bu tabii bu dönem şuna el veriyor. Bence Muharrem İnce olmasaydı başka bir sima olacak. Bence başka simalar da dolanıyor ortalıkta da. Ee, şimdi şöyle bir sorunu durum var. Böylesi bir kutuplaşma. Şimdi A K P iktidar Cumhur İttifakı'nda zayıflama var. Öbür taraftan e, Millet İttifakı e, Cumhurbaşkanlığı açısından e, Cum- Emek ve Özgürlük İttifakı'nın e, tutumuyla da birlikte kazanma ihtimali araştırmalarda önde çıkan bir pozisyonda.
Evet, şu an.
Şimdi dolayısıyla bu durumun kendisi e, Cumhur İttifakı ya da Erdoğan lehine e, pozisyon alıp e, örneğin Millet İttifakı'nı yahut da diğer taraftan Emek ve Özgürlük İttifakı'nı yıpratmaya dönük e, sahne almak isteyenlere ekran açar. Yani çokça ekrana çıkabilirsiniz.
Ki şu sıralar tüm şeylerinde iktidara yakın televizyonlarda da İnce sürekli konuşuluyor.
Dolayısıyla e, tabii tabii tabii. Evet.
Bu arada onunla ilgili de mesela e, geçen seçimlerde sonuçta e, ya da İstanbul seçimlerinde de H D P'li seçmenin, H D P'li vatandaşların bu tek adamın geriletilmesi için İnce'ye de İmamoğlu'na da oy verdiğini biliyoruz. Hatta Muharrem İnce Selahattin Demirtaş'ı cezaevinde ziyaret etti. Bölge gezilerinde görece ona göre iyi şey, ileri şeyler söyledi.
Evet. Hı.
Şimdi H D P'nin bu açıklaması ve Kılıçdaroğlu'nun ziyareti hakkında da onu da eleştiriyor mesela. E, tersten şu an bir ara Özdağ'la yakınlaştı, başka bir yerden, şu anda da başka bir yerden e, bir tartışma yaratıyor.
Yani soyadıyla arasında büyük kalın bir fark olan bir <laughs> isimden bahsediyoruz.
<laughs> Kesinlikle öyle. Biraz İnce'nin durumu e, o yönden de tartışmalı. Şimdi Cumhur İttifakı açısından da Fatih kapatırken şöyle bir şey oldu. Zaten yeniden Refah'tan bir red yanıtı aldılar. Ee, sonra Mehmet Şimşek eski bakanlarına gittiler. O da reddetti. Ee, sonuçta o iktidar açısından da daha dar bir şey var.
Evet. Tabii canım.
Şimdi elde Hüdapar kaldı. Ee, dün akşam Erdoğan televizyonda, ortak yayında Hüdapar'a yakıştırılmak istenen bazı çirkinlikler var. Tamamıyla yerli ve milli yapı diye ifade etti. Tabii Hüdapar'ın geç, geçmişi Hizbullah'la ilişkileri açısından da e, Hüdapar'ı da artık yerli ve milli, o domuz bağı cinayetlerden gazeteci cinayetlerine kadar bir sürü şeyle ilişkisi olan, genel başkanının Terör örgütü demediği e, ya da eleştirmediği bir yerde durduğu bir parti hakkında da zaten programı açısından da bir sürü sıkıntı var. E, bu da yeni yerli ve milli oluşum oldu. Hüdapar herhalde seçim döneminde de böyle olacak.
Ya burada tabii evet ağır bir şey var. Çaresizlik görüyoruz. Mehmet Şimşek'in tabii e, uluslararası finans kurumlarını tercih etmesi e, tabii bir de işte o biraz oraya da söylemiş oluyor işte yerli ve millilik falan diye.
İşim var, ben gelmeyeyim.
<laughs> Şimdi ya bir sürü arınmamız gereken belki yerli ve milli özellik var. Yani bir yandan oradan bakmamız lazım. Yani mesela bu en çok darbelerin olduğu ülkelerden bir tanesiyiz. Hani diğer taraftan işte faili meçhul cinayetleri açısından e, kaldı ki bu Hüdapar'ın hani e, Hizbullah bağlamında değerlendirdiğinde e, sayısız faili meçhul cinayetten e, bahsediyoruz. Bu, bu bir kere işte o yerli ve millilik içinde aranılması gereken bir şey. Zaten o nedenle Hizbul Kontra deniliyordu.
<laughs> Bir de buna bazı çirkinlikler diye.
Yani tabii tabii biz onu onu tam o nedenle şimdi Hizbul Kontra diyorduk. Çünkü öyle kullanılmıştı zaten. Yerli ve milli bir güç olarak kullanılmıştı. İsmet Sezgin'in yaklaşımı da aslında bakarsan dönemin bakanlarının ve OHAL yetkililerinin benzer şekildeydi. Onun devamını görüyoruz. Dolayısıyla artık e, dönüp hani e, geçmişi eleştiren bir şeyinle e, yeni şeyler söyleyen bir parti olduğunu söylememesi lazım. E, dolayısıyla yani e, Türkiye'nin işte en sorunlu, yani sorumlu da denemez. Şimdi katliamlarla yanıl, alınan bir siyasi yapıda bahsediyoruz. E, bu iddiasıyla onu baş başa bırakmak lazım. Bu e, bir daralmanın işte bazen e, bazı isimler aslında pek çok açıdan böyledir. Bu sadece siyasi partiler açısından değil. Bir gazete projesi içinde böyledir. Bir televizyon projesi içinde böyledir. Siz belli isimler, belli isimlerle genişleyeceğinizi düşünürsünüz ama her sayı kazandırmaz. Bazıları eksiltir. Yani bir gelir üç gider. Biraz öyle de bakmak lazım. Ben bunun açıkçası e, Cumhur İttifakı'ndaki gerilemeyi e, yani dest gerilemeyi destekleyen, gerileme pozisyonunu destekleyen, darlaşmayı destekleyen bir şey olduğunu düşünüyorum.
Darlaşma, gerileme. Evet, e, Cumhur İttifakı açısından da Hüdapar'la e, yakın bir zamanda herhalde netleşecek o durumda. E, sonuçta orada da çatlak sesler var. Büyük Birlik Partisi'nden açıklamalar geldi. Destici bugün savundukları bazı şeyleri savunamayız dedi.
E, M H P açısından öyle yekpare bir şey yok. Şu anda yansıyan bir durum yok. E, dün de Erdoğan dediğim gibi yerli ve milli bir yapı diyerek aslında Hüdapar açısından da bir e, şey çizdi ittifak açısından.
Şimdi bağlarken belki bir haberi atıf yapabiliriz Erdi.
Hı hı. Hı hı.
Biz de şimdi bizim Evrensel'in yazı işlerinin çok tecrübeli bir ismi, bizim kıdemli işçi sendika servis şefimiz aynı zamanda Muzaffer Özkurt arkadaşımız.
Hı hı.
Yani önce Trakya'ya gitti, sonra Gebze çevresi, Gebze çok önemli metal fabrikalarına ev sahipliği yapan, yataklık eden bir şey alan, önemli bir sanayi bölgesi. Ve burada tarikatlara üye işçiler de var, AK Parti'ye, M H P'ye oy vermiş işçiler var. Şimdi onlara, oraya baktığımızda şunu görüyoruz. Bir ekonomik krizden ve yoksullaşmadan rahatsızlık var. Örneğin deprem bölgesine A K P'ye oy vermiş olan işçi diyelim Hatay'a deprem bölgesine gidiyor. Araya birini koymadan girmekte güçlük çekiyor. Bir daha nasıl oy vereceğini sorguluyor bu yaşadıklarını. Bir diğeri mesela M H P'ye oy vermiş ama Sinan Ateş cinayetinden sonra yaşadığı sorgulamayı görüyoruz filan. Dolayısıyla işçi havzalarından sağlıklı, tecrübeli gözlerle, yani daha sosyolojik bir bakışla e, edinilen bilgiler de aktarılan haberler de bize e, aslında çok daha ciddi bir kaynamanın olduğunu gösteriyor.
Evet tabii e, o haberler açısından evrensel seçim döneminde de birçok bölgede, Türkiye'nin ve İstanbul'un birçok bölgesinde de yine e, seçimin nabzını gerçekler e, temelinde tutmaya devam edeceğiz. E, evrensel olarak Fatih, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, on dört Mayıs'a giderken e, açarken de söyledik, siyaset hareketli ittifaklar cephesinde de hem adaylık tartışmaları var, hem seçimlere nasıl girileceğine dönük tartışmalar var. Adaylık, Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda da çok çetrefilli tartışmalar var. Az önce de bahsettik Muharrem İnce konusu gibi. E, Cumhur İttifakı açısından da bir genişleme çabası ya da darlaşma diye ifade edebiliriz. Bütün bunların ayrıntıları tabii ki önümüz gün, önümüzdeki günlerde daha da netleşecek. Biz şimdilik e, bu kadar diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.